Öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Son anda her şey normala dönecek. Nedeni bakın, mazlumların, şehitlerin ahı arş-ı alaya yükseliyor. Cenab-ı Allah rahmetini azameti olarak gönderecek. Çünkü İslam orduları, sahabe-i kiram bu vatan için şehit olan şehitlerin davasını satıyorlar. Dinimizi kullanıyorlar ve insanlığı yok ediyorlar bu yaratıklar ve bilerek yapıyorlar. Kısa ve özetini anlatayım. üç binden fazla video paylaştım sosyal medyada. Bilmiyorum, anlamıyorum. Bazen rahatsızım, kelimeleri falan karıştırsam da çelişki zannetmeyin. Sevdikleriniz bir evin içinde yanarken ve gözünüzle görürseniz, gönlünüzle görürseniz ne yaparsınız? Şuursuz bir şekilde ancak bağırırsınız. Ben de onu yapıyorum. Birkaç tane kelimeyi de doğru söyleyebiliyorsam o da Allah'ın rahmetidir. Her neyse, son yer Alanya'nın Konaklı ilçesiydi. Onlar gizledikleri sırdan dolayı tam yüz tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını bilerek yaptılar. Bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynadılar. Bu ülkenin ve dünyanın. Öyle ufak bir mesele değil. En son yer Alanya'nın Konaklı ilçesi. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavsul Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun, Cenab-ı Allah'ın rahmetine sahip çıkan aptal gerizekalılar olun. Son dünyalık olarak eftiklenin, son yere sakın sakın el vurmayın. Bütün dünya maddi manevi çöker, bedeli hepinizin canı olur. Bakın bu yansıma nedir biliyor musun? Gönlünde Allah ve Resulünün sevgisi olan o kadar insanın katliamını yaptılar. Bakın. Ve o katliamlarla birlikte o kadar insanın vebali var bunlarda. Bunların varlığı insanlığın yok oluşu, yokluğu da bütün insanlığın ebediyen var oluşu. Yer iki bin on sekiz Alanya. Ve orada da bir çember içerisine aldılar. on sekiz ay ambargo uyguladılar. Bayrakları kırdılar. Allah rızası için yapılan mescidi kirlettiler. En son Cenab-ı Allah dayanmadı, Mahkeme-i Kübra'yı yeryüzüne taşıdı. Bu aptallar tam otuz yıl boyunca senaryo üstüne senaryo yazdılar. Yazdıkları senaryolara kendileri inandılar ve akıl sağlığını tamamen yitirdiler. Her neyse, son yer olduğunu biliyorlardı ve seti açtılar. Set açılınca iki bin on dokuz üç Ocak batıdan doğuya gittim. Aynı anda askeri noktalara saldıracaklardı. Silah sevkiyatını iki bin yedide yapmışlardı. Parasını Süleymancı cemaatinin başındaki misyonerlere ödetmiş. O dönemde askeri noktalara da FETÖ'cülerin askerleri izin vermiş. Tır başı da iki buçuk milyar. Ben aralarına girip Kayıtları aldığımda şerefsizler diyor, tır başı iki buçuk milyar yapmışlar. Bu kayıtlar doğuya gittim diye iki bin on dokuzda düğmeye bastılar. Bu kayıtları ele geçirip bu Adana Adliyesi'nde imha ettiler. Siz ne kadar kafası kırık akıl hastalarısınız. Niyetiniz bozuk. Niyetiniz bozuk olduğu için başkalarına kendinizi kurban ediyorsunuz. Ve kayıtları yok edip beni cezaevine aldılar. Ve şimdi hepinizi yok edecekler. Öyle bir an gelecek ki insanlar kıyametin koptuğunu zannedecek. Hayatta unutmayın, din düşmanları, vatan hainleri bir noktada bütünleşiyor ve bir servet harcıyorsa vatanseverler de o noktayı bir araştırması gerekiyor. Bu ülkenin istikbaliyle ilgili bakın. Sizin ona buna şov yapmanıza gerek yok. Bakın bütün Türk milletine verdikleri mesaj. Bütün Türk milletinin kellesini koparıp gövdesinden ayıracağız. Siz kime karşı neyin şovunu yapıyorsunuz? Burası Alanya'nın Konak ilçesi ve geri çekildim. Bu akıl hastaları, bu hakikati gizleyen akıl hastaları. Çünkü neticede kendisi, kendi sevdikleri de var. Dedim bekledim. Maddi ev, zararımızı karşılar, hakikati ortaya çıkarır. Oradaki Alanya'daki itlerin icabına bakar. Biz yine gideriz. Allah rızası için bir şeyler yapar, seti kapatırız. Araştırın kayıtlara bir bakın bakın. Virüs, dünyanın çökeceği paylaşımları önceden çevremdeki kişiler dahi biliyorum. Her neyse bekledim. Senaryo üstüne burada da senaryo çevrildi. FETÖ'nün itlerini, Süleymancıların itlerini. Burada ülkü ocakları var. Bu ülkü ocaklarındakiler bak, gerçek ülkücülerin namusu şerefiyle oyun oynuyor. Bunlar onlarla işbirliği yapıyor. Dümbük pezemeklerle iş yap, birliği yapıyor bilmeyerek. Temiz insanlar da bunlara destek veriyor. Kim kime ne destek verirse onlar odur. Araştırın gelin buradaki itlerin de icabına bakın. Buradakiler sizin namusunuz şerefinizle oyun oynuyorlar. Her neyse paylaşımlara bakarsın. Ben özet olarak geçeceğim. Özet bile on dakikayı geçecek gibi geliyor. Baktım gelmedi. Ülkü ocaklarından Alperen olduklarını söyleyenler gelip buradaki kayıtları aldılar. FETÖ'cülere, Süleymancılara, P K K'ya dağıttılar. Buradan aldıkları kayıtları ve halka kötüleyip beni burada halka linç ettirmek istediler. Parkın orada kullanılan M H P'liler, ülkücüler, P K K, A K P'liler, emniyetteki FETÖ'nün askerleri diyeyim, orduyla geldiler. Düşünün vatansever birinin katliamını, devletin parasını, gücünü, makamını, mevkini kullanıyorlar. Adana Adliyesi'ne on tane dosya verdim bu ülkeyi kurtarabilmek için. O sonuncu dosya da Türk bayraklarının yapımını tasarımını engelleyen örgütler hakkında onuncu dosyada ne yazık ki bilgiler satıldı. Burada linç etmek istediler, halka kötülediler. Bu onuncu dosyayı FETÖ, FETÖ diyorsunuz ya, bakın bu dosyayla benim ilgi alakam yok. Ben Alanya'dayken bu dosyayı kullanıp seni halka linç ettirir derken bu olayda ülkücüler kullanılıyor. Sen ne diyorsun? Araştırın. Bu itlerin icabına bakın. Sizin namusunuz, şerefinizle oyun oynuyorlar. Ve bütün insanlar M H P'lileri, ülkücüleri, Alperenleri böyle rezil olarak bildiği için size kötü gözle bakıyor. Yoksa bu milletin özünde vatanseverliği var. Allah ve Resulüne sevgisi var. Niçin vatanseverlerden kaçıyorlar? Vatanseverleri kullanıyorlar ve neye kullanıldıklarını bilmiyorlar. onuncu dosyada takipsizlik verdi. Terörle mücadele savcısı, halkın kendisi söylüyor yani. on trilyona yakın Zeydan Karan'a, aslında Zeydan Karan'a o parayı vermedi. Süleymancı cemaati FETÖ'cü örgüt mensuplarını verdirdiler. Karşılığında seni ortadan kaldıracak. İnanamadım. Çünkü insan ne kadar dengesiz olursa olsun kendisini, ülkesini yok etmek için üç kuruşa satamaz dinini, imanını, makamını, mevkini. Ve beni tezgaha düşürünce inandım. Ve burada da ülkücüler kullanıldı. Halk üzerime kışkırtılıyor. Şu an sinsi sinsi bir yapılanma var. Birdenbire saldıracaklar. <laughs> Biz çarçakaldan korksak bu yola girmezdik. Canımızı başımızı katmazdık. Burada bekledim. Bakın burası parçalanan canlar. Bunlar hepsi Reşat altını. Bu tenekeler aklınca bizim icabımıza bakacaklar. Reşat altının tenekeler satın alamaz. Ama bekledim, Reşat altınları gelemedi buraya. Şer çok güçlü, engellediler. Burada da senaryo üstüne senaryo yazdılar. Mecburen kısa bir süre sonra burayı terk edip başka bir bölgeye, başka bir alana gideceğim. Burada, burada mukaddes kitabımız Hazreti Kur'an'ın inkar eden kafir ve münafıklar inkar ediyorlar ya ve bir mucizesi, ahiretin candan yansıması, bu inkarlarına karşılık bu araştırıldığında devletin bütün resmi kurumlarında hakikat ortaya çıkacak ve insana dünyada layık olduğu değeri veren tek din İslam dini olduğu ve o değerle buluşan insanlar yüce bir makam uğruna insanlık adına hizmet ettiği ve Müslümanların, gerçek Müslümanların hürmetine gayrimüslimlerin eftiklendiği ortaya çıkacak ve bütün kainat Müslümanların hürmetine ayakta, gerçek Müslümanların hürmetine ayakta durduğu ortaya çıkınca dünyanın her yerinden Hatay'ın Erzin ılıcalarına gidecekler ve araştıracaklar o bölgeyi ve bu kayıtların bütününü çıkaracaklar ve hepsi Müslüman olacak. Kendi kavimlerini, kendi ülkelerini, kendi toplumlarını, kendi cemiyetlerini. Ama bu ülkenin ve dünyanın kaderiyle oyun oynayan A K P yönetimi ve şeyhleri imansız gidecek. Çünkü insan kendi nefsine kefil olamazken, kendi günahının bedelini ödeyemezken bunlar tam yüz tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının Katliamını yaptılar. Muhsin Yazıcıoğlu da bundan biriydi. on beş Temmuz olayları önceden organize edilmişti. H S K'ya kadar gittim. Yargı bağımsız deyip beni cezaevine aldılar. Biz de bu olaylar zuhur etmesin diye canımızdan vazgeçmiştik. İşkencelerle çıktıktan sonra bu devlet benim devletim, bu millet benim milletim, bu vatan benim vatanım dedim. Gitmedim ve Allah nasip ederse bunlarla buluştuğumuz gün zalimlerin hesap verip dünyanın gidişatının değiştiği gün. Cenab-ı Allah cümlemizin yardımcısı olsun. Her daim için zafer inananlarındır. Bütün dünya alemde bunu görecek.